İzmir'de 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 99. yıl dönümü büyük bir coşkuyla kutlandı. Kutlamalar Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı'na saat 9.30'da çelenk sunumuyla başlandı. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger, Ege Ordu Komutanı Orgeneral Ali Sivri ve İzmir CHP İl Başkanı Deniz Yücel, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Cumhuriyet Halk Partisi Meclisi üyeleri ve İzmir Milletvekilleri, CHP'li ilçe belediye başkanları, ilçe başkanları, İl ve ilçe yöneticileri, belediye meclis üyeleri ile partililer katıldı. Mustafa Kemal Atatürk gibi eşsiz bir lidere ve komutana sahip olmanın ne büyük bir şans ve onur olduğunu bugün çok daha iyi anlıyoruz diyerek konuşmasına başlayan Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Deniz Yücel şu ifadelere yer verdi.
Savaş meydanlarında kazanılan diplomatik ve siyasi başarılarla taçlandırılan bu zaferleri ekonomik zaferlerle payidar kılmak zorundayız. Önümüze gelecek ilk seçimde ülkenin gerçek sahibi olan başta büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan savunması için canını veren tüm şehitlerimizi saygıyla, rahmetle ve minnetle anıyorum.
30 Ağustos Zaferi'nin önemine vurgu yapan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer şöyle devam etti.
30 Ağustos işgal edilmiş bir ülkenin bağımsızlık destanıdır. Bugün emperyalist güçlere karşı korkusuzca baş kaldıran halkımızın en büyük zaferidir. 30 Ağustos istiklalimizin doğduğu gündür. Bu zaferden daha önemlisi olmadığını ne unutmamız ne unutturmamız mümkün değil. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizatihi ifade ettiği gibi dünya tarihine akış verecek kesin etkide bulunan başka bir meydan savaşı yaşanmadı. Bu nedenle 30 Ağustos emperyalizme karşı dünyanın en önemli direniş hikayelerinden biridir. 30 Ağustos zaferini bizlere armağan eden Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını, atalarımızı saygı ve minnetle anıyorum.
Milletvekilleri adına konuşan Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Ednan Arslan ise şunları söyledi.
Büyük Atatürk, zaferlerin şerefi müşterektir ama eğer kaybetseydik sorumlu tek başına ben olacaktım diyen ey büyük Atatürk. Varsın gafiller seni 30 Ağustos'ta ismini silmek istesinler. Tarih senin ismini öyle bir yazdı ki silemezler. Silemeyecekleri gibi değerin her geçen gün artıyor. Her geçen gün bütün dünya senin ne kadar büyük bir önder olduğunu aykırıyor, anlatıyor. Kurduğun cumhuriyet İzmirliler olduğu sürece, Atatürk sevdalıları olduğu sürece asla ve asla yıkılmayacak. Sana buradan bir kez daha söz veriyoruz. Kurmuş olduğun bu cumhuriyeti hiç kimse yıkamayacak. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.